Merhabalar, bu videoda SanDisk'in S S D dünyasına adım atmak isteyenler için ürettiği S S D çözümünü inceliyoruz. Sistemlerimizin genel performansını artırmak istediğimizde S S D'ler bize bu konuda en çok yardımcı olan donanımların başında geliyor. Bu videomuzda SanDisk'in standart S S D çözümünü inceliyoruz. Elimizdeki sandisk S S D ürününün sadece iki farklı kapasite seçeneği bulunuyor. yüz yirmi sekiz gigabayt ve altmış dört gigabayt. yüz yirmi sekiz altmış dört gigabayt kapasiteler S S D dünyasına adım atmak için giriş seviyesi kapasite seçenekleri. SanDisk'in bu standart S S D çözümü için her ne kadar standart desek de okuma ve yazma değerlerine baktığımızda standart disklere göre çok daha yukarıda olduğunu görüyoruz. sandisk S S D'nin vaat ettiği mesela okuma yazı dört yüz yetmiş beş megabayt iken biz testlerimizde dört yüz altmış beş megabayt, yazma hızı üç yüz yetmiş beş megabayt iken biz de üç yüz altmış megabayt gibi değerlere ulaştık. Yani kısacası kutu üzerinde bize belirtilen performans değerlerine biz de testlerimizde ulaşabildik. S S D'lerin tek avantajı tabii ki yazma ve okuma hızları değil, aynı zamanda erişim süresi avantajları da bulunuyor. S S D'lerde yok denecek kadar az bir erişim süresi var. sandisk S S D ile ilgili iletebileceğimiz birkaç not daha var. Bunlardan bir tanesi güç tüketimi. elli miliwatt güç tüketimi ile neredeyse yok denecek kadar az güç harcıyor. Güncel S S D'lerle bize sunulan yüksek performans değerlerine ulaşmak için sandisk S S D'de SATA üç ara birimi kullanılmış. Eğer bize sunulan değerlere ulaşmak istiyorsak sizin de S S D'yi mutlaka SATA üç ara birimli bir sisteme takmanız gerekiyor. Eğer sisteminiz güncelse zaten muhtemelen kullanacağınız ara birim de SATA üçtür. Son bir ipucumuz da S S D'nin kalınlığıyla ilgili. sandisk S S D yedi milimetre kalınlığına sahip. Takacağınız laptop dizüstü sistemlerde disk kompartmanının genişliğine bakmanız gerekiyor. Eğer çok ince bir ultrabook'a sahip değilseniz yedi milimetre zaten standart bir, e, yükseklik. Satın aldığınız S S D'yi eğer sisteminize takmak isterseniz Vatan Bilgisayar bu hizmeti size ücretsiz olarak sunmakta.
S S D dünyasına adım atmak isteyen kullanıcılar için sandisk S S D performansıyla, fiyatıyla ve güç tüketimiyle önerebileceğimiz bir ürün.